Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir Ark videosuyla karşınızdayım. Bu videoda şu uzun süredir sakladığım Deinosuchus'ları yumurtadan çıkartmaya çalışacağız. Şöyle atalım. Ben biraz daha bulmuştum video dışında. Bir saniye durun. Şimdi biraz sırayla çıkartacağım. 20, 50, 95, 60, 55, bir de şu 50'yi çıkartacağım şimdilik. Diğerlerini de sonra çıkartırım. Burası da çok sıcak, karakterim ölüyor. Bu arada arkadaşlar burada ekstradan bir yapı yaptım. Burası bizim işte renk mutasyonu falan yapmaya çalıştığımızda hayvanları yumurtadan çıkartacağımız yer olacak. Şunu durdurayım, boş yere çalışmasın. Şimdilik klimalar yetersiz, 4 tane olmuyor. Denedim ben bazı şeylerle. Yetmedi. O yüzden şimdilik kullanamıyoruz. Malzeme kasmaya da üşeniyorum. Zaten anca yaptık. Yaptım daha doğrusu. Bakalım hepsini yumurtadan çıkartacağım. Sürü yapacağım. İşte <clears throat> milletle kapışacağım işte. Millet dediğim işte dinozorlarla. Bayağı seviye falan kasacağım bunları. Benim Dimorphodon'um niye içeride kalmış ya? Ben onlar çıkana kadar şeyimi göstereyim. Şu Ankylo'yu arkadaşlar. Ben bir önceki yani video dışında tuttum. Çünkü metal toplama konusunda artık kendi toplamım biraz yetersiz kalıyordu. Bu arada bu videoda çok hızlı bir şekilde Dunkleosteus'u tutmaya çalışacağım. Tabii bir tane Deon'un üstüne binip yapacağım. Çünkü kendim inersem muhtemelen ölürüm. Bir tane 145'lik görmüştüm video dışında ama ölür mü, yaşar mı bilmiyorum.
Ama bu videomuzun ana konusu bunlar. Bir sonraki videoda Dunkleosteus'la uğraşmayız aslında ya. Yani sadece elimizde altında bulunsun. Deniz hayvanıyla bir şey yapmamız gerekirse. Bir sonraki videoda bir aksilik çıkmazsa ejderha yumurtası çalıp çıkartacağız işte yumurtadan. Deinosuchus yumurtası gibi saklamayacağım bu sefer. Uzun süre. Ben nerede narkotiğim var? Mesela burada var mı? Var, güzel. Peki ok var mı hiç kimsede? Hatta biyotoksin de var. Yani her şeyden önce bunu neden öğretemiyoruz? Metal külçe eksik. Tamam, şoklayan bayıltıcı dart da yaparız bir ara. Nereden artık? Aha. Ok. Full basalım suyun altında savaşacağımız için, Dunkleosteus'u evcilleştirmeye çalışacağımız için. Bayağı zırhlı böyle suyu altındaki ankula gibi bir şeymiş sanırım yani. Karadaki ankula nasıl çok iyi kaynak topluyorsa metal falan. Dunkleosteus da suyun altında aynısıymış. Sanırım yani, emin değilim. Kaç yıldır Ark oynuyorum. Ark'ta 1200 mü 1100 saatim falan var. Bir de bu yani en basit yani The Island haritasında bile var bu Dunkleosteus. Ama hiç tutmadım. Sanırım gerek duymadım. Deneyeyim dedim. Neymiş ne değilmiş. Merak ettim yani. Üstündekiler üretilsin bakalım. Bu arada hepsini kozaya alıp teker teker atabilirim ama öyle hepsi dondurucu hastalığa gireceği için hiç uğraşamam ben de kalkmalarını beklemekte. Bu yüzden sudan yüzdürerek getirmeye çalışacağım. İnşallah hiçbir şey saldırmaz. Bir tane Deinosuchus yeri yapalım şuradan. Video dışında bakmıştım. Biz envanterimizde yapılıyor. Şu nedir? Ender Arrow. Değil, evet. Şimdi deri, lif falan burada olur hep. Deri burada ama lif yok. Lif şurada vardı sanırım. Evet, metal kalsın. Sonra bir de odun. Odun da şuradan çekelim. Yanlış yazdım. Tamam, düzelttik. Bunlar onlara lazım. Aa, başka hiç kimse yok mu ya? Tamam, şuradan bir 30 tane.
30 tane çek mesela bundan. Sonra bundan da aynı şekilde 30 tane. Bunda niye bir tane var ya? Sonra bunda da az varmış. Heh. Evet. Yumurtadan çıktılar. Ablamız anlatıyor da anlatıyor. Hı. Acaba renkli olanlar var mıdır? Bu arada Deinosuchus'lara renk mutasyonu yapmayı düşünüyorum. Çok tatlı hayvanlar. Yani raptor ama küçük. Şey pardon, küçük diyorum ya. Raptorla sanırım aynı türde. Yani aynı boyutta daha doğrusu. Ben niye hep yanlış söylüyorum ya? Ve tüylü. Ve sanırım da süzülebiliyor. Çünkü en son ne zaman evcilleştirdiğimi bilmiyorum. Bana doğru gelin. Bunlara ilgi de vermeye çalışacağım. O yüzden hepsini aynı anda çıkartmadım. Gelsenize ya. Yemek yiyelim. Pişmiş şey lezzetli. Dur. Bunlar lezzet şey. Lezzet pişmiş lezzetli et mi istedi o? Evet, lezzetli et. Tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım çocuk adam. Yürüyüşe çıkmak istiyor. Gel sen. Sonra siz ne istiyorsunuz? Yürüyüşe çıkmak istiyor. Kucaklaşmak istiyor. Oo, neden %7 alıyorsunuz ki ya? Bir saniye, ben neden uğraşıyorum ki? O kadar FMK'nın modu var. At şunu da. Nerede şuradan FMK yaz. Aha da burada bir sürü potion'ları var. Şimdi durun bak. Bu şu cam potu, bunu geç. Bu cinsiyet değiştirici galiba. Grow up baby. Baby'lerin büyümesini sağlıyor sanırım.
Perfect for taming diyor. Bu evcilleştirme. Bu food. Ya şu arkadaşlar ya da bu. Yok bu. Zaten 10 tane demir, ham demir istiyorlar. Metal daha doğrusu. Külçe istemiyorlar. Umarım vardır. Şurada bir tane varmış. Burada metal kabul eder mi bilmiyorum. Deneyeceğim. Kabul etmiyormuş. Bence bu gibi ama. Yok ya. Torpidity diyor. Olabilirdi aslında. Bro, bu bence büyümesini sağlıyor. Mesela nerede şu 90'lık mıydı? 95'lik he. Kulüpleri çok güzel değil mi? Evet, 95'lik. Al bakalım. Uyuşukluk verdi. Ya niye ya? Of. Torpidity diyor işte ya. Torporu gibi bir şey. O zaman bu grow up mı? Şimdi bir şu ankiloyu atalım. Şu kıyıdan köşeden birkaç taş vuralım. Zaten gelir yeterince metal. Ham metal. Arkadaşlar 95'li bayılttık ya. Ama çok fazla ne? Bir işimiz de rast gitsin arkadaşlar. Ya şimdi nereden bulacağım metal şeyi, ham metali? Envanterimde de karıştı iyice her şey ya. Şunlardan metal gelir mi? Gelmiyor ki.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben test ettim. Sahiplenme daha doğrusu veren şu Grow FMK'nın Grow Up şeyiymiş. Sadece bizim alfaya yapabilir. Alfa karıştırdım işte. Sürü lideri olan 99 seviyeli verebildim. Diğerlerini de sonra vereceğim. Yani şu anda toplayamam maalesef. Ankylosaurus'un baygın olduğu için. Bu arada şöyle renklerinize baktığımızda sanki şunla şu kardeş gibi duruyor ama biraz daha koyu renkli bu. Şu kanatları falan. Kanat tüyleri işte. Ama genel olarak o desenleri falan aynı turuncumsu şeyler. Ama bak bununki böyle değişik böyle hani yeşile de çalıyor ama yani böyle kötü bir yeşil, hani insana bir kötümserlik veren, bunun da mavi. Bu arada bizim şeyimiz işte büyük ne ya? Yüksek seviye Deinosuchus'umuz gördüğünüz gibi kırmızı tüylü, çok güzel. Diğerlerinde de pek bir olay yok. Şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Video kapağı yaparım. Dur. Şunu atalım. Gözlüklerle. Ama yere de bakmayalım ya şöyle. Hay Allah ya. Tamam, şöyle bir kapak fotoğrafımızı alalım. Çok güzel. Şimdi bunları nasıl karşıya geçireceğiz? Yani şunları takip et diyelim. Bunlara çok güzel bir seviye kasmamız lazım. Galiba bunlar böyle atladığı duvarları falan tutunabiliyorlar. Ve sanırım da süzülebiliyorlar. Ya ne yemek yiyip yiyip duruyoruz biz de, acıkıyoruz. Paso yemek yiyoruz zaten. Aslında hak da veriyorum adama. Çiğ et gömüyoruz hep. Şu Deinosuchus, öbür Deinosuchus ve bu. Deinosuchus aslında yani. Deinosuchus değil ama ben Deinosuchus diyeceğim. Çünkü neden olmasın. Bu arada arkadaşlar yanlış bilmiyorsam bu Deinosuchus'larla Velociraptor'lar aynı familyanın şeyi. Aynı familyanın üyeleri. Yani Dread Monomolo bilmem ne şeyinin ailesinin üyesi bunlar ikisi de arkadaşlar. Yani dolaylı yoldan akraba sayılabilirler.
Tamam, üstü o kadar da hızlı değilmiş ama üstünde alet kullanabiliyor olmak güzel. Bunlarla alfa megalodon falan da kesilir he. Sıfıra tekrardan basalım. Görüyorlar mı? Biraz geride kalmışlar onlar. Çünkü şey arkadaşlar yani. Bizimkisi hem sürü lideri hem de şey yani %100 hasar ve %30, pardon, %30 hasar ve %30 direnç bonusu alıyor. Yani bu da onu diğerlerinden biraz daha fazla şey yapıyor. Diğer statlar da artı oluyor. Ve diğerlerinden daha güçlü kılıyor bu onu. Kaç vuruyor? Göremedim. Bayağı hızlı bu arada. Yani öyle az buz bir şey değil. Aa, sıfır vuruyor. Niye? Çok dayanıklıyız diye sanırım. Dur bir saniye. Şunu bir pasif yapalım. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Üstünde bir diş işareti çıkıyor ya. Neyse. Tarafsız alalım tekrardan. Bir şeyleri kapalım, ısıralım. Gerçekten çok hızlı. Bu kadar hız fazla ya buna. Dayanıklılık da verelim. Böyle. Herkes burada mı? Orada. Tamam. Şimdi bu özelliği bir test edelim. Şöyle yapsak. Duvara bir şekilde tutunması lazım bunun. İndim yanlışlıkla. Nereye tutunuyor ki acaba duvara C? Neyse. C'si neymiş peki? Yok, sağ tık. Yok. X. CTRL yok. Sadece sol tık var. Bir de space'i var.
Sürü yaptık ya gerçekten sağlam. Bunların sırtı kolay kolay yere gelmez. Şöyle biraz daha tehlikeli yerlere doğru gidelim de bunlar çok yavaş ya. Şöyle koşmayayım ben o zaman, yürüyeyim. Kapın bunu. Parçalıyorlar ya. Kayaların taşların üzerinden de falan atlayabildikleri için. Güzel. Bu seviye kasma işi uzun tutmayacağım arkadaşlar. Birazdan videoyu bitiririm zaten. Dunkleosteus'u da bir sonraki videoya bırakalım. Aa, yapıştı az önce bak. Neyse. Bu arada ben delilik yapacağım. Ve şu karşı kıyıdan, yani şöyle göstereyim. Buradan şöyle göstereyim. Şu karşı kıyıdan Imle'cin gösterdiği yerden buraya bir köprü yapacağım. Evet, ben bir manyağım çünkü. Yani şöyle diyeyim. Böyle bir sürü işte temel olacak. Taş temel. Altında full sütun olacak. Suyun en dibinden çıkan. Çünkü köprüyü taşıması lazım bir şey. Yani temeller havada uçamaz sonuçta. İşte ondan sonra da arkadaşlar şey işte korkuluklarla yanlarını falan kapatacağım. Birazcık süsleyeceğim. Çok güzel olacak bence. O zaman arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.